Sevda Hanımcığım, yok. Yani 100 YTL'yi bir arada görmek nasip olmasın ki yok. Döner sermaye döner harabeye döndü şerefsizim. Yoksa ben sizden esirger miyim hiç?
Ama evlenmeden önce böyle demiyordunuz. O zaman her hafta bir gün artı bir de pırlanta yüzük alıyordunuz. Yoksa artık beni sevmiyor musunuz?
O nasıl söz sultanım?
Dedim kızım ben sana evlenme, evlilik aşkı öldürüyor diye. Ama dinlemedin, gittin evlendin. O pırlanta yüzük alınacak Amil Bey.
Param yok Pakize Hanımcığım. Okulun halini biliyorsunuz. Kantinde işlemiyor. Mennan bıraktı gitti, yerine koyacak adam da bulamıyorum.
Aa, annem ne güne duruyor?
Yok daha neler. Pakize Hanım'ın çalışmasına asla izin vermem.
Ay sen beni düşünme damat. Eğer 2 gün içerisinde orayı Peppermoon'a çevirmezsen bana da Pakize demesinler.
Ne mun? Hayır hayır, olmaz öyle şey.
Oldu bile.
Artı aile şirketi kuruyoruz.
Evet.
Oh, ne güzel, ne güzel. <laughs> Evet. Evet Pakize Hanımcığım, işte peynir böyle kesilecek. Bu peynirin özelliği, buradan bakınca arkasını görüyorsunuz. Neden? Biz şeffaf bir müesseseyiz de ondan.
Ya.
<laughs> Buyurun bir tane de siz deneyin.
Nasıl, oldu mu?
Oo, ne yaptınız Pakize Hanım? Bundan en az 50 tane tost yapılır şerefsizim. Aa.
İyi günler. Pakize Hanım değil mi?
Ay getirdin mi oğlum siparişleri, ver.
Tabii efendim. Buyurun.
Ne var bunların içinde?
5 adet frambuazlı pasta, 3 kilo milföy pasta, 2 kilo kruvasan, 3 kilo zencefilli kurabiye, 2 adet tiramisu.
Pakize Hanım, hayırdır, nereden çıktı bunlar?
Efendim bunlar benim her zaman gittiğim patiserinin tatlıları. Çok güzel oluyor. Üstüne kâr koyar satarız.
Yapmayın Allah aşkına Pakize Hanım. Bizim çocuklar bunlara hayatta para vermez.
Aa, sizin böyle zar gibi peynirli tostlarınıza para veriyorlarsa bunlara haydi haydi verirler.
Tamam, 280 YTL. Ödeme nakit değil mi efendim?
Delikanlı bir şey soruyor size.
Evet, nakit olacak tabii. Bana bak, bir daha buraya sipariş getirirsen senin kemiklerini kırarım şerefsizim.